Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Çekiyorum efendim.
Akademisyen olarak böyle bir kitaplarımızı yazıp üniversitelerde gençliğimizi tarihimizin efendim e, yakın dönemiyle ilgili bilgilendirmek, onlara tarihi anlatabilmek efendim şey gayret gösteriyoruz.
Hmm. Evet. Tarihi tekerrür ettirmemek lazımdır. Bundan dolayı da işte bu kitaplara başvurmak lazımdır. Bilmek lazım, öğrenmek lazımdır.
Evet Sayın
Öğren, bilmemek ayıp değildir ama öğrenmemek ayıptır.
Öğrenmemek, evet.
Onun için öğrenmenin yolları da mutlaka okumak, seminerlere, konferanslara katılmak, gerek kitap olarak gerekse işte canlı olarak sizlerin ağzından dinlemek beni çok onurlandırır, şeref verirsiniz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet.
Anavatan Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği dünya beşten büyüktür sözü de çok gerçekçi bir ifade şeklidir. Biz Türkiye olarak ve Türk ordusu olarak daha güçlü olacağız. Türk, Türk milleti olarak daha güçlü olacağız.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bizim milli devletimizdir. Bu milli devletin en büyük koruyucusu Mehmetçiklerle buradaki mücahitlerdir. Bunu bütün dünya bilsin. Biz ne Avrupa ordusuna güveniriz, ne Avrupa Birliği'nin üyeliğine güveniriz, ne de Birleşmiş Milletler'e güveniriz, Güvenlik Konseyi'ne güveniriz. En büyük bizim için Türkiye'dir, Türk ordusudur, Mehmetçiklerimizdir ve kurmuş olduğumuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'dir.
Çekiyorum efendim.
Andını ve Mücahitler Marşı'nı sizlere.
Sayın Başkanım.